Savunma sanayine yıllarını vermiş bir otoriteyi kürsüye davet ediyorum. F N S S Genel Müdür Danışmanı Sayın Haluk Bulucu. Hoş geldiniz.
Efendim, yüzlerce konuşma yapıyoruz. Her seferinde iki duygu çarpışıyor. Ben bu konuşmayı yapmalıyım. İkinci duygu, ya ben burada ne arıyorum? Heyecanlıyım. Yine böyle heyecanlananlarımdan birisindeyim. Haluk Bulucu ben. Türkiye'nin yirmi yılda marka haline getirdiği bir savunma şirketini temsil eden buradayım. Sizlere yirmi yılda marka haline gelirken şirket değerlerimizin markamızla ilintisini kısa sonunda aktarmaya gayret edeceğim. Umarım yararlı olurum. Efendim, hepimizin kişisel hayalleri var. Eminim sizlerin de vardır. Benim şirket hayatımın dışında şahsen eşimle, çocuklarımla, torunlarımla birlikte olabileceğimi düşündüğüm, ya yorulduğumda biraz kafamı dinlemek istediğimde ormanlar içinde dinlenmeye çekilebileceğim bir yerim olsun istedim. Hayal bu ya. Eminim sizin de kişisel hayalleriniz vardır. Zaten hayaller olmazsa yaşam olur mu? Şirketlerin de var. Şirketlerin de hayalleri. Bu hayallerden bir tanesi de iyi bir marka olmak. Ülkelerin var hayalleri. İyi bir marka ülke olmak. Zaten bugün bunun peşinde değil miyiz? Bu marka şirket ilintisini ilk iki binli yıllarda bizzat yaşadığımız bir tecrübeyle sizlere aktarmak isterim. Değerli dostum Ceyhun Bey'le şimdi bir Malezya projesinin başında dünyanın ta en tepesine Norveç'e gideceğiz ve orada bir askeri birliği ziyaret edip istihbarat çalışması yapacağız. Oslo'ya gittik. Oslo'dan gezdikten sonra havaalanına geçtik ve havaalanında bir pırpır uçakla ta Norveç'in en kuzeyinde, dünyanın damındaki Narvik kasabasına ulaştık. Narvik bir kömür limanı. Orada gece saat on bir otele gittik. Resepsiyondaki hanım nereden geliyorsunuz diye sordu. Türkiye'den deyince birden coştu ve Tarkan dedi.
Türkiye ve Tarkan. Bir anda Ceyhun'la biz birbirimize baktık. Ta Norveç'in en tepesinde bir yer ve biz tanınmıştık. Hanımefendi o nezaketiyle bizi restorana davet etti ve restorandaki genç hanım şöyle dedi. Nereden geliyorsunuz? Türkiye'den. Oo dedi, şimdi bir arkadaşım gelecek, size Tarkan'ın bir şarkısını söyleyecek, hem de dans edecek. Ve geldi, dans etti çocuk masamızda. Ceyhun'la ben marka olmanın ne olduğunu orada bir kere daha gördük. Hem bir kişi, hem bir ülke, hem de dünyanın tepesinde. Marka olmak, güzel marka olmak böyle bir şeydi. Ama bizim temsil edildiğimiz sektör başka. Savunma sektörü. Burada videoda gördüğünüz bütün unsurlar bizim imalatımız ve kara kuvvetlerimizi, piyade birliklerinin bel kemiği. Ülkemizin savunmasında bel kemiği teşkil eden unsurlar. Önce birisinden öğrendik, sonra bugün marka haline geliyoruz. Markamız F N S S. Ayın dokuzunda yeni markamızın lansmanını yapacağız. Onun için renkler üzerine girmiyorum. Ama dünyanın sayılı birkaç markasından birisi. Ve bunları arz etmek üzere sizin huzurunuzdayım. Değerli dostlar, güzel ülkemiz dünyanın en zorlu coğrafyasında bulunuyor. Biz bu coğrafyayı seçtik. Bu coğrafyada yaşayan insanlar olarak zorlu insanlar olmak durumundayız. Bin yıl önce de böyleydi, bin yıl sonra da böyle olacak. Dolayısıyla sağlam bir savunmaya ihtiyacımız var. Başkalarına dayanamayız. Başkalarına güvenemeyiz. O halde rahmetli Özal'ın vizyonuyla bin dokuz yüz seksenlerde yola çıktık ve bugünkü savunma sanayimizi kurduk. Rahmetli Özal demişti ki bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs çıkarmasından sonra ambargo konulduğunda ülkemde bağımsız savunma istiyorum. F N S S de bunlardan birisi. Kara kuvvetlerimiz için kuruldu bir özel girişim. Önce Amerikalılardan öğrendik. Bugün artık dünyanın sayılı şirketlerinden birisiyiz. Bu arada salonu sormak isterim. F N S S markasını daha önce duyan elini kaldırsın lütfen.
Aslında benim tahminim daha azdı. Çünkü marka garip bir şey ama markamızın bilinmesini çok fazla istemiyoruz. Ama bilinmesi de tabii ki mutluluk verici. Şu anda burada gördüğünüz isimleri birçoğunuz bilmeyebilirsiniz. Ama General Dynamics Amerika'nın bayrak gemisi, K M W, Leopard tanklarının üreticisi. Biz onların yanında yirmi yılda artık söz eder hale geldik. Neden böyle olduk? Değerlerimizle bu ilintiyi kurmak isterim. Değerli dostlar, yaşlarımız itibariyle çocuklarımız ülkemizi korumak için araçlarımızın içinde yer alacak. Annelerin evlatları orayı, o ülkeyi koruyacak o araçlarla. Sattığımız, ürünlerimizi sattığımız ülkelerin dost ülkelerindeki anneler oğullarını o araçlarda kullandıracak. O halde şirket olarak, ürünlerimiz olarak mutlaka ve mutlaka güvenilir olmak zorundayız. Bir marka tesisinde güvenilir olmanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Dostlar, cesuruz. Ya biz bunu yapamayız falan böyle bir şey düşüncemiz yok. Tam tersine biz en başta oluruz. Bakınız, değişik coğrafyalardan videolar var. Çöllerden denizlere, tropik ormanlardan kutuplara kadar. İnatçıyız. Bizim bir projemiz on yıl alabilir. Birkaç kere siyaseten ve ekonomik olarak batabilir. Asla ve asla vazgeçmeyiz. İnatçıyız. İşte burada gördüğünüz araçlarımız hepsi bizim markamız Pars, Kaplan gibi kendi markalarımız. Sayın Cumhurbaşkanımız bir baba yiğit arıyorum demişti otomotiv markası için. Savunma sektöründe değerli dostlar, o markalar Türkiye'de var. Sadece biz bilmesi gerekenin bilmesi nedeniyle çok fazla kamuoyunda yer almıyoruz. Değerli katılımcılar, değerli dostlar, yaratıcıyız. Diyoruz ki ticari sektörde yer alıyoruz, fiyat avantajı nedeniyle kazanırız dememeliyiz. Tam tersine bizim seçtiğimiz yol farklılıktır. Daima silahlı kuvvetlerimize hasmından daha güçlü, daha farklı ürünler vermeliyiz. Burada gördüğünüz ürünlerimiz Kaplan yirmi. Şimdi gördüğünüz Pars dört, bize göre dünyanın en iyi araçları. Yaratıcılığı daima teşvik ediyoruz.
İki önceki konuşmacımızın Sayın Çalık'ın dediği gibi danışıyoruz. Kararlarımızı mutlaka oluştururken bilenlerden oluşan ekiplerle oluşturuyoruz. Sonunda da verdiğimiz kararın arkasında duruyoruz. Danışmak, sürekli danışmak. Bazen size ters gelse de düşüncelerinize doğru düşünceyi öğrenmek ve kararlarınızı ona göre oluşturmak. Bizim bugüne gelmemizi sağlayan, dünya çapında bir şirket olmamızı sağlayan unsurlardan birisi. İşbirliği yapıyoruz. Hepsi benim olsun demiyoruz. İster Türk, ister yabancı, değişik unsurlarla, değişik hususlarla burada mesela çölde genel müdürümüzün de içinde olduğu, kokpitte genel müdürümüz Nail Bey, Aselsan ekibiyle, Roketsan ekipleriyle işbirliği yaparak değişik coğrafyalarda ürünler pazarlıyoruz. İşbirliği önemli dostlar. Birbirimizin kuyusunu kazacağımıza birlikte kazanalım. İşte böyle olduğumuz için kendi seçtiğimiz coğrafyalarda artık kendi evimiz saydığımız işler yapıyoruz. Suudi Arabistan'da üç yüz kişilik bir personelimiz on yıldır var. Bir tesis işletiyoruz. Malezya'ya ihracatlarımız var. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, özgüvenliyiz. Birilerinden öğrendik, orada kalalım demiyoruz. Bakınız bu iki bin yedi yılına kadar kara kuvvetlerimizin Almanlardan almak istediği bir sistemdi. Hem karada, karayollarında gitsin, hem de hemen suya girsin, köprü kursun. Almanlar yapıyordu bir tek bunu. Kara kuvvetlerimiz dedi ki, ya siz çok yetenekli bir şirketsiniz, Türk şirketsiniz, siz yapar mısınız? Dört yılda hayalden gerçeğe getirdik ve kara kuvvetlerimize bir zırhlı birliği karşıdan karşıya geçirebilecek, ister kuru köprü olsun, isterse feribot şeklinde olsun sistemleri teslim ettik. Dünyada bir Almanlar, bir de Türkler yapıyor. Değerli dostlar, bizim yaptığımız sistemler, evet, savaş sistemleri ama tek kurşun atmasını istemeyiz. Barış için çalışırız. Devletimizin yer aldığı bütün barış operasyonlarında yer alırız. Somali'de, Bosna'da ve diğer bütün operasyonlarda barış için varız. Caydırıcılık için varız. Eğer ordunuz güçlüyse kimse size dil uzatamaz, yan gözle bakamaz. Son değerimiz vatanseveriz dostlar. Bunu kelimeyle değil, eylemlerimizle koyuyoruz. Asla vazgeçmeyiz, mutlaka başarırız. İnatçıyız. Bizim hedefimiz, bizim yol göstericimiz bellidir. Mustafa Kemal Atatürk. Ve Efendim, yüz yirmi yıl önce bir şair şöyle demiş. Rudyard Kipling, bir İngiliz şairi. Türk şairlerimiz var ama bu ortama uygun şiiri sizlerle paylaşmak isterim. Rahmetli Bülent Ecevit tercüme etmiş ama Murat Kongar'ın tercümesini biz bu seansa ayarladık, kısalttık. Şöyle diyor, izin verirseniz okumak isterim. Eğer düş kurabilir ve düşlerinin tutsağı olmazsan, bütün kazanımlarından bir yığın oluşturabilirsen ve hepsini bir yazı turayla riske atabilirsen ve kaybettiğinde yeniden baştan başlayabilirsen, kayıpların hakkında tek bir söz bile etmezsen, eğer yüreğini, beynini ve kaslarını bütün yıpranmışlıklardan sonra bile yeniden dönüş için zorlayabilirsen, işte o zaman dünya ve içindeki her şey senindir. Ve daha önemlisi, sen artık adam olmuşsun. Adam olmak, adam gibi şirket olmak, adam gibi ülke olmak. Türkiye böyle bir ülke. F N S S böyle bir ülke. Değerli dostlar, kişisel hayallerimizden bahsettik. Kişisel hayallerimiz devam edecek. Ülkelerimiz, şirketlerimiz için hayallerimiz devam edecek. Hiç kimse, hiçbir coğrafyadan bu ülkeyi tehdit etme cesareti gösteremeyecek. Birisi pişman etmek üzerine kelimeler, cümleler kuramayacak. Bunun çünkü karşılığını mutlaka ve mutlaka göreceğini bilecek. Şirketimizin markalarla ilintisini sizlere aktardığım bu sunuşumda aslında bizi bu noktalara getiren arkadaşlarıma teşekkür borçluyum. Burada jenerikte gördüğünüz bütün arkadaşlarım genel müdüründen güvenlik görevlisine kadar şirketimizde çalışmakta ve bu markanın oluşmasında görev yapmaktalar. Efendim, bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.